Hos. Konnichiwa.
Konnichiwa.
Sayonara.
Arigato.
Konnichiwa.
Yamashita.
Kawasaki.
Yamaha.
Wow. Hiya. Merhaba arkadaşlar. Bugün Ceren'le birlikte sushi yapacağız. Ama bu sushi tatlı bir sushi olacak. Gerekli malzemeleri sayıyorum. bir. Çikolata. iki. Renkli şekerler. üç. Muz. dört. Lavaş ekmeği.
Şimdi lavaş ekmeklerini alıyoruz ve üzerine bolca çikolata sürüyoruz.
Tamam.
Ama her yerini sürmemiz gerekiyor.
Tamam. Her yerini değil mi? Köşelerine de.
Evet. Bence güzel olacak.
Bence çok güzel olacak.
Şuraları da sürelim. Hey. Nasıl taşıyor?
Şu kadar, şu kadar. Bak. Böyle sürülür. Ay ağzım sulandı valla. Bunu yesek ne güzel olur. Ama tabii Efe gelecek mi acaba?
Artık olacak. Çok güzel.
Bak. Benimki bitti bile o. Bak.
Şimdi içine muzu soyup içine koyacağız.
Tamam aldım. Bütün mü koyacağız?
Evet.
Böyle koyuyoruz. Aba!
Efendim?
Şey, bize yardım edebilir misin? Gelince sana söyleriz neden yardım edeceğini.
Gene ortalığı dağıttınız değil mi?
Birazcık.
Aba bıçakla gel. Konnichiwa.
Ha, konnichiwa. Bu ne?
Honibi, konnichiwa.
Bu ne bu? Bırak konnichiwa'yı.
Sushi.
Sushi, sushi. Home.
Nazlı abla bunları sushi gibi keser misin?
Evet abi lütfen.
İyi, keseyim bari.
Tamam.
Yeter mi bu kalınlık kızlar?
Yani yeter.
Evet, yeter.
Fazla bile.
Oo, aralardan çikolata taşıyor. Tam daha güzel keselim.
Muzlu sushiler hazır.
Hadi.
Ben pembe. Aha, tamam. Şöyle işte. E, o zaman turuncuyla şöyle çikolatalardan süs koyalım ki biraz da böyle güzel gözüksün. Hadi o zaman sushi yiyelim.
Arkadaşlar bence evde mutlaka deneyin. Yeah. Bunlar da nasıl yiyorlar ya?
Ben mi?
Ama tek elle. Şöyle. Aa. Ağzım. Ne yapıyorsunuz siz ya burada? Sushi yiyoruz. Bu ne ya? Al ye.
Sushi.
Al. Al. Ye. Ye. Aa, koy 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 süslü.